altı Şubat günü kentimizi de etkileyen asrın felaketinde vefat edenlere tekrardan Allah'tan rahmet ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Malumunuz başta Adıyaman olmak üzere depremden etkilenen kentlerden şehrimize birçok yurttaşımız misafir oldular. Bu zorlu süreçte gerek depremin ilk günlerinde yardım kampanyalarına katkı sunma, gerekse hasar tespit çalışmalarında destek olma noktasında katkı sunan Çağdaş Mimarlar Topluluğu, bugün de kentimize gelen Mimarlık ve Mühendislik Fakültesi öğrencileri ve meslektaşlarımızla dayanışma çağrısını ilan etmek için buradayız. Önümüzdeki döneme dair Mimarlık ve Mühendislik Fakültesi öğrencilerinin büro ve şantiye stajlarını yapmaları için gerekli tüm koşulları sağlama noktasında destek olacağımızı buradan ilan ediyoruz. Bu konuda desteğe ihtiyacı olan arkadaşlarımız Çağdaş Mimarlar Topluluğu'nun sosyal medya hesaplarından bizlerle ulaşmaları yeterli olacaktır. Aynı zamanda şehrimize gelen meslektaşlarımızın yeni ofis açma, iş bulma ve yerel yönetimlerle ilgili bilgi akışı sağlama hususunda her türlü teknik desteği sağlayacağımızı da buradan ifade etmiş olalım. Gün hep birlikte dayanışmayla bu zorlu süreci atlatma günüdür. Ve bu konuda Çağdaş Mimarlar Topluluğu olarak üzerimize ne düşüyorsa her türlü sorumluluğu alacağımızı söylemek istiyoruz. Bir diğer çağrımız hasar tespit çalışmalarına katılan, başta kamuda çalışan teknik arkadaşlarımız olmak üzere bu sürece gönüllü olarak katkı sunan diğer meslektaşlarımızın çalışma koşulları ve özlük haklarına dair olacaktır. Malumunuz deprem sonrası inşaat süreci devam eden yapıların hasar tespit çalışmaları üniversitelerin akademik kadrolarının katılımıyla gerçekleşti. Bu tespitler yapılırken ilgili belediye ve yapı denetim kuruluşları da hocalarımıza eşlik etmiş ve incelemesi yapılan her yapı içinde hasar tespit ücreti yapı sahiplerine metrekare oranına göre iletilmiştir. Gelin görün ki başta belediyelerde çalışan teknik arkadaşlarımız olmak üzere gönüllü olarak da bu çalışmalara katkı sunan mimar ve mühendis arkadaşlarımız iki aya aşkın bir süredir yapı sahiplerinin dahi kendi yapılarına girmekte endişe ettikleri kentimizin yüz ölçümü, kış koşulları ve tespit edilen inşaat sayısı göz önünde bulundurduğumuzda bu arkadaşlarımızın ne kadar büyük bir özveride bulunduğunu söylemekten geçemeyiz. Söylemeden geçemeyiz. Ayrıca bu arkadaşlarımızın bırakın ekstra bir ücret almayı ya da fazla mesai ücreti talep etmeyi, çalıştıkları süre boyunca yaşadıkları mobbingden, çalışma süresince verilen yemeklerin standartına kadar ne kadar zor koşullarda çalıştıklarını ifade etmek durumundayız. Onlarca saat sahada çalışmalarda bulunan arkadaşlarımıza taze, içerisinde haşere çıkmayan, kumanya bile veremeyen sorunlarla ilgili idari işlem yapılmasını talep ediyoruz. Depremin ilk günlerinden itibaren ailesini yalnız, ailesini bile yalnız bırakıp kendi aracıyla insanların yapılarının güvenliğiyle ilgili teknik destek sağlayan meslektaşlarımıza bırakın çalışma koşullarının iyileştirilmesini, bugüne kadar bir teşekkür bile çok görüldü.
Asıl sorumluların, yani kural ve kanun koyucularının denetleme yetkisinde olanların kendi görev ve sorumluluklarını yerine getirememesinden ötürü oluşan bu acı olayda mimar ve mühendislerin bunca çabalarına rağmen üstlerine atılan onca iftira ve yaftalamalara karşın meslek odalarının üyelerinin haklarını koruma, çalışma koşullarını iyileştirme noktasında ne yazık ki eksik kaldığını üzülerek ifade etmek durumundayız. Son olarak iki ayrı iki ay aşkın bir süredir belediyelerin ruhsat ve projelerle ilgili kısıtlamalarının alınan bir takım uygulama kararları ile kaldırıldığını öğrenmiş bulunmaktayız. Kendi üyeleriyle seçildiği günden beri bir tek bir toplantı dahi düzen, to, tek bir toplantı dahi düzenlemeyen Mimarlar Odası yönetiminin gerek yönetimin gerek deprem gerek sel felaketleri sonrası herhangi bir çağrıda bulunmamış olmasını şaşkınlıkla takip ediyoruz. Mimarlar Odası yönetiminin kademelerinde bulunan, kamuda çalışan meslektaş, meslektaşlarımızın da dahil olmak üzere tek bir üyesiyle yaşanan bu felaketler sonrası hiçbir fikir alışverişinde bulunmayan mevcut yönetim, belediyenin kapalı kapıları ardında üç beş kişilik dar toplantılarla kentin tasarımına, yapıların güvenliğine dair yönetmenliklerle, mevzuatlarla çelişen, hiçbir teknik dayanağı olmayan kararları biz tasarımcılara, teknik elemanlara dayatılmasını asla ama asla kabul etmiyoruz. Bütün uzmanlar tarafından titizlikle hazırlandığı konusunda fikir birlikteliğine, birlikteliği sağlanmış olan iki bin on sekiz deprem yönetmenliği hali hazırda yürürlükteyken, bakanlığın konuyla ilgili bir takım çalışmalar yaptığı bilgisi söz konusu iken, ne kentin üniversitesinden, ne sektörün bileşenleri, ne de üyeleriyle hiçbir istişarede bulunmayan bir A dört kağıdına yazılmış teknik analizden uzak kararlar meslek odasının ciddiyetiyle bağdaşmamaktadır. Söz konusu kararlar belirttiğimiz ilkeler ve çerçeveler çerçevede tekrar ele alınıp görüşülmeden uygulamaya konulduğu takdirde itiraz ve yargı sürecine dair adımlar atacağımızı buradan ilan ediyoruz. Yaşanan deprem sonrası yapı güvenliğini sağlama alacak ve her sağlama alacak her türlü önlem ve tedbirin yürürlüğe girmesi hususunda toplumun tüm kesimlerinden olumlu bir yaklaşımda bulunacağından kimsenin şüphesi olmasın. Ancak daha bir ay önce ŞUTSO sekizinci Meslek Komitesi'nin yaptığı deprem çalışmayı çalıştayı ortadayken, Mimarlar Odası Siverek İlçe Temsilciliğinin Avlu Sohbetleri adı altında deprem sürecine dair ve bizlerin de katılım sağladığı toplantıları görünce Şanlıurfa Mimarlar Odası İl Yönetimi'nin bu yaklaşımını anlamakta güçlük çekiyoruz. İnşaatlarda şantiye şeflerinin özlük haklarının sağlanmadığı bir, fi, bir fiil her inşaata her, her inşaata bir şantiye şefi uygulamasını hayata geçirilerek denetimlerin çok daha sağlıklı ve güvenilir olmasını ifade etmek yerine duvarlara yapılacak sıvanın hangi malzemeden yapılacak olmasını tartışmak veya talep etmek, yapı güvenliğinin hangi kuralıyla örtüştüğünü öğrenmek istiyoruz. Gerek özel gerek kamu binalarının inşa sürecinde şantiye şeflerinin maaş bordroları ve S G K hizmet dökümlerinin hak ediş dosyasına sunulmadan ilgili inşaatların yüklenici ve yapı denetim ücretlerinin hak edişlerinin yapılmamasını talep etmek yerine inşaatlarda çalışan ustaların ki zaten yasal zorunluluk olan sertifikaların peşine düşmek tam olarak cambaza bak cambaza durumudur.
Bütün kamuoyunun özellikle kentimizdeki beton standartlarının ciddi anlamda tartışma konusu olduğu ve deprem sürecinin yaşandığı bugüne kadar, depremin olduğu günden bugüne kadar özellikle jeoloji ve jeofizik hocalarımızın, büyük ünlü hocalarımızın televizyon ekranlarında ifade ettiği deprem sürecinde en çok da zeminden kaynaklı yaşanan yıkımlara dair tek bir ifade edilmediği bu kararları net olarak tanımadığımızı ifade etmek istiyoruz. Son olarak kentimizin öncelikle daha güvenilir ve daha estetik yapıların inşa edilmesini istiyorsak, istişareye ve fikir alışverişine önem verilmesi gerektiğini ve bu konuda salt eleştiriler, eleştiri üzerine inşa edilmiş bir yaklaşımdan uzak çalışmalara nitelik kazandırma hususunda Çağdaş Mimarlar Topluluğu olarak her türlü katkıyı sağlayacağımızı buradan ifade ediyoruz. Bizler aynı meslek, biz ayrı bir meslek odası ya da dernek değiliz. Hepimiz Mimar Odası Şanlıurfa Şubesi'ne üye ve odamızın daha üzerinde çalışmalar yapmasına katkı sağlamak isteyen mimarlarız.